Selam dostlar, yeni videodan. Dostlar, bu videomuzda Revolving Games RCADE token için airdrop işlemleri yapacağız. Bu işlemler sonunda elde ettiğimiz puanlar token'a dönüşecek. Şimdi detaylara girmeden önce Revolving Games'in arkasında Rockstar Games'in olduğunu söylemek istiyorum. Yani G T A'nın bu projenin arkasında olduğu söyleniyor. Zaten Twitter takipçileri ve tweetlerindeki etkileşimlere ve görüntülemelere bakacak olursanız bu projenin ne kadar büyük olduğunu anlayacaksınız dostlarım. Şimdi dün paylaşılan City Quest görevleriyle alakalı şu tweet'e bir bakalım hemen. Tweet üzerinden yönlendireceğim. Tabii ben de görevlerin bir kısmını yapacağım, size tarif edeceğim şimdi. Dostlar, burada demiş ki Twitter'ınızı bağlayın, günlük spinler çevirin. Ee, şurada daily spin var. Ardından referans kodunuzu arkadaşlarınıza paylaşın ve buradan ekstra olarak bonus puanlar kazanın demiş. Puanlar da şu bölümde birikiyor. Referanslar da şurada görünüyormuş. Ayrıca burada quizler varmış ve evet, Twitter gönderileri vesaire varmış. Görsele bakalım hemen. Şunu unutmayın arkadaşlar. Ben bunu videoya eklerim. Link Wallet, yani bu MetaMask'ı buraya bağlamayı unutmayın. Yani Ethereum cüzdanınız arkadaşlar. Tamam mı? Görevleri mutlaka yapın. Çünkü yüzlerce binlerce dolar kazanç bekliyorum. Onu da belirtmek istiyorum. Görevlere geçelim. Ekranda gördüğünüz üzere Connect X yazısı var. Buraya tıklıyorsunuz. Yani Twitter. Ardından sizi Twitter'a yönlendiriyor ve uygulamaya erişim izni veriyorsunuz. Yani katılımınızı gerçekleştiriyorsunuz. Ardından görevlere geçeceğiz. Bu kısımda referans kodu girmeniz gerekiyor. Ben ekrana kendi referans kodumu verdim. Ayrıca açıklama kısmında kodumu yazıyorum. Bu kısımda ise spin bölümü var. Onu şimdi yapacağız. Günlük olarak bu kısımda spin çevirerek puanlar elde edebilirsiniz. Bu puanlar ileride bir bölü bir token'a dönüşebilir. Günlük olarak bunu çevirmeyi ihmal etmeyin. Ardından dilerseniz spinden sonraki share paylaşımını kullanarak da Twitter'da tweet atabilirsiniz. Tekrar dönelim. Bakın bu bölümde yine birden fazla görevler var. Bunları tek tek yapın. Ve ekranda şu an işaretliyorum. Link Wallet kısmı var. Buraya da MetaMask cüzdanınızı bağlayacaksınız. Burada görevleri görüyorsunuz. Bu görevleri tek tek yapın. Son olarak üst kısımda referans kodunuz var. Bu kısımdan da referans kodunuzu alın. Arkadaşlarınıza paylaşın. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.